Kimdir benim esirimi salan?
Konya'nın sultanı Alaaddin'in validesi, İsmihan Sultan.
Kim olursan ol. Esir benim esir. Şehir benim şehir. Burada yalnızca benim hükmüm geçer. Benim mülkümde pusat çekenin yüreğini sökerim.
Osman Bey! Haddini bilesin. Konya Sultanı orada olduğu sürece senin olan her şey bizimdir. Pusat çektiysek mülkümüzdeyiz demektir.
Sakın ha. Sakın. Benim olan el uzatmaya kalkmayasın İsmihan Hatun.
Osman Bey, uç beyiysen bana boyun eğeceksin. Yok, ben devletim dersen ardında olan cümle oba elinden alınacaktır.
Sana el uzatmayasın dedim. Benim obama göz dikersin. Hatun, o uzanan eli keser. O dikilen gözü oyar. Herkes haddini bilecek. Bilmeyene de bildiririm. Burada bey de benim, devlet de benim, devlet de benim.